Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videomuzda bir örgü modeli anlatıyorum. Çanta bu şekilde olacak. Şöyle örüyoruz. Ama çantanın şöyle dik olarak bu şekilde kullanılıyor. Tersi böyle su yolu modeli. Şöyle arkadaşlar. Tersi bu tarafı. Bu tarafını kullanıyoruz modelde. Şimdi bunu anlatmaya çalışacağım. Kağıt iple yapıyorum. Kağıt iple anlatıyorum. üç milim tığ kullandım anlatırken. üç milim kağıt iplere daha uygun oluyor. Biraz daha sıkı duruyor. Eliniz çok sıkıysa elbette üç buçuk kullanabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese kolaylıklar diliyorum. Modeli yaparken şöyle on altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı zincir çektikten sonra şöyle ilkin değil ikinciden başlıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şöyle ikisini beraber alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sıramız hep sık iğne, bir sıramız model oluyor. on altı tane zincirin üzerine on beş tane sık iğne yapıyoruz. Bu on beşinci. Bu noktaya geldiğimde iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Örgümü ters çeviriyorum. Doladım tığıma, hemen ilkinden başlayarak şuradan biraz uzatıyorum ipimi. Tekrar doladım yanındakine.
iki, dört, bir tane de burada var, beş tane. beşini birlikte çıkartıyorum. Tekrar doladım. Şu son yaptığım noktaya bir tane, yanındakine bir tane. Bu şekilde iki, dört burada, bir tane burada, beş tane. beşini birlikte çıkartıyorum. Tekrar doladım. Buradan sonra bir sonrakine hepsini birlikte çıkartıyorum. Bu yapmış olduğumuzda tekrar yapmayı unutmuyoruz. Buraya bir tane yapıyorum. Sonra yanındakine yapıyorum. En son yaptığıma tekrar yanındaki boşluktan tekrar yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. on beş tane şuradan sayıyoruz. Her zaman on beş olması gerekiyor. Kaybetmiyoruz on beşi. O zaman eksik olursa içe doğru toplanıyor. Şöyle bir tane buraya yapıyorum. Bir tane yanından. Sonuncuya geldim. Yine şuradan bir tane yaptım. Bir tane buradan yapıyorum. Son ilmeğim yaptım. Hepsini birlikte çıkardım. Şimdi bu sonda yapmamız gereken, tekrar doluyoruz tığımızın üzerine. Aynı noktaya batıyorum. Burada bir ikili trabzan yapıyorum. İkisini birlikte çıkarıyorum. İkisini birlikte çıkarıyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum her zaman. Çevirdim örgümü. Hiç zincir çekmeden şuradan ilkinden başlıyorum yine. Sık iğne yapıyorum. Başa kadar sık iğne yapıyorum. Elinizi aynı ayarda tutmaya çalışın. Şöyle sık iğnelerimi yapıyorum.
Bu sık iğneleri yaptıktan sonra mutlaka sayın arkadaşlar. on beş tane. on altı zincir üzerine on beş tane yapmıştık. Bu on beşi hiçbir zaman kaybetmememiz gerekiyor. Burası hep on beş olacak. Tekrar burada bir, iki zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Doladım. İlkine bir tane doladım. Yanındakine bir tane yaptım. Hepsini birlikte aldım. Şuraya bir tane doladım. Yanındakine bir tane. Hepsini birlikte çıkarıyorum. Şöyle yanındakine bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyorum şimdi. Tekrar sıra sonundayım. Sonuncuyu yapıyorum. Hepsini birlikte aldım. Tekrar doladım. Aynı noktaya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum sona. Örgümü çeviriyorum. Zincir çekmeden ilkinden başlayarak yine sık iğne yapıyorum. Örgümüz bu şekilde ilerliyor. Bu tarafı değil, bu tarafı kullanıyoruz. Model bu tarafta.